Hayatımda gördüğüm en güzel manzaralardan biri. Şu an kask kamerasındayım. Ee, onun için çok güzel bir görüntü veremeyebilirim size ama şu anda hayatımda gördüğüm en güzel manzaralardan birindeyim. Ee, Uçmakdere'den Tekirdağ'a doğru giderken alternatif yoldan, yani dağ yolundan gideriz genelde. Ee, oradan dedim ki yamaç paraşütü alanı nereden başlıyor? Onu bir merak ettim. Çıkayım dedim. Yol gitti, ben gittim. Yol bitmedi, ben bitmedim. Ee, bayağı gittim, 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 çıktım, çıktım, çıktım tepeye. En sonunda gerçekten şöyle bir manzarayla ee, karşı karşıya kaldım. Yani anlatamıyorum şu anda bu manzarayı ama inanılmaz güzel bir manzara. Ha diyeceksiniz ki yamaç paraşütü yapacağım, onu da yapacağım. Ee, en kısa sürede bayram tatilinde belki olabilir. Ee, yamaç paraşütü yapıp yamaç paraşütü yaptığımda şimdi yaptığımızda şuradan bir e, yakınlaştırayım. Şuradaki alana fazla yakınlaştırdım. Şuradaki alana e, direkt iniyorsunuz ve gayet güzel, keyifli. Aksiyon kameramı da alıp e, o yamaç paraşütünü kısmetse gerçekleştireceğim. Ben biraz manzaranın keyfini çıkartayım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.